Ne öngörüyorsunuz?
Ya sürecin az çok nasıl işleyeceği belli. Öncelikle bir e, anayasa e, komisyonu toplanacak.
Hı hı.
E, bu anayasa komisyonunun nasıl oluşacağıyla ilgili iki farklı model var. E, önceki dönemde her partinin eşit katılım verdiği, sandalye sayısına göre değil, eşit katılım verdiği bir anayasa komisyonu kurulmuştu.
Hı hı.
Hani daha uzlaşmacı olsun, netice alması uzlaşmayla daha kolay olsun diye. Fakat bunun bir sonuç vermediğini önceki e, anayasa görüşmelerinde gördük.
Hı hı. Gördük. Hı hı.
E, şimdi e, öyle gözüküyor ki e, yani eğilim o yönde gibi duruyor en azından AK Parti'de. Sandalye oranlarına göre e, partilerin e, temsilci gönderdiği bir anayasa komisyonu olacak.
Dolayısıyla önce C H P'ye gidilecek.
E, C H P'ye gidilecek. C H P kendi vekili kadar, e, M H P kendi vekili kadar, H D P kendi vekili kadar ve AK Parti kendi vekili kadar bir şey yapacak.
Hı hı.
E, bu komisyona temsilci verecek ve en ideali bu komisyondan bu e, neticenin çıkmasıdır.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bakın bazen şimdi e, bir Kasım seçimleri sonucunda uzlaşma e, çok fazla konuşuluyor. Güzel bir şey. Türkiye için de sağlıklı bir şey ama bazen görünürde olan uzlaşmaların da netice vermediğini görüyoruz. Çünkü bir önceki Anayasa Komisyonu tam sayısını hatırlamıyorum ama altmış civarında madde üzerinde uzlaşmıştı.
Hı hı.
Yani dört partide bu altmış maddenin değişmesi ve nasıl değişeceğiyle ilgili uzlaşmıştı. Kabul edilmiş maddeler vardı.
Hı hı.
Sonra ya madem bütünü üzerinde uzlaşamıyoruz bari bu altmış maddeyi, uzlaştığımız altmış maddeyi, yani yüzde yüz uzlaşmanın sağlandığı altmış maddeyi geçirelim dendiğinde bu mümkün olmadı.
Geçirelim. Hı hı. Olmadı. Hı hı.
Yani bazen e, lafzen sağlanan, lafla sağlanan, görüntüde sağlanan bir uzlaşma e, sonuç getirmeyebiliyor. O şeklen bir uzlaşma oluyor ama ruhu o çatışmayı barındırıyor.
Hı hı.
E, bunun için muhakkak Anayasa Komisyonu'nda yine bu işin bütün tarafların katılımıyla halledilmesi e, gündeme gelecektir.
Hı hı.
Ama buradan bir sonuç çıkmazsa, e, çıkmasını umut ediyorum.
Çıkar mı?
Yani çıkması Türkiye için daha iyi olur ama buradan bir sonuç çıkmazsa anayasa yapmanın tek metodu da bu değildir.
Hı hı. Hı hı.
Kaldı ki uzlaşma dediğimiz şey sadece meclisteki partiler arasında olacak bir şey de değildir. Sendikalara gidersiniz, sivil toplum örgütlerine gidersiniz, üniversitelere e, gidersiniz, uzmanlara gidersiniz. Onların görüşünü aldığınızda da bir toplumsal uzlaşma sağlayabilirsiniz siyasi uzlaşma olmazsa.
Hı hı.
Meclisteki herhangi bir grupla, herhangi bir partiyle desteği alıp e, başkanlığı çıkartacak e, o yasal sayıyı, vekil sayısını bulduğunuzda, bunu toplumsal uzlaşmayla e, desteklediğinizde bu en az meclisteki bütün partilerin uzlaşması kadar meşru bir uzlaşmadır.
Hı hı. Mesela C H P ile ortak vekil sayısı dört yüz elli bir olduğu için e, süreç daha hızlı işleyebilir.
İlerleyebilir.
Evet.
Buna, e, bu uzlaşmaya H D P ve M H P katılmayabilir. Fakat e, onların bıraktığı boşluk sivil toplumla doldurulabilir.
Hı hı.
Bunlar meşrudur. Bakın biz bazı yani meseleleri tam bilmediğimiz için kendi önümüze e, hakikatte karşılığı olmayan bazı engeller koyuyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir anayasa değişikliği yüzde yüz uzlaşmayla sağlanmamıştır.
Hı, çok, bu söylediğiniz çok önemli, evet.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Yani bu hem tarihte de böyledir, bugün güncel e, değişikliklerde de böyledir. yüzde yüz uzlaşma gibi bir şeyi önümüze koymak aslında bir çatışmadır. Çünkü o bu konuyu tartışmamak üzerine geliştirilmiş bir manevradır. Tabii ki bir uzlaşma lazım.
Hı hı.
Zaten uzlaşmanın lazım olduğu e, şuradan da belli. AK Parti'nin vekil sayısı yeterli değil.
Hı hı.
Bir partiyle bir başka grupla uzlaşarak e, bunu üç yüz otuzun üzerine çıkardığında ve halk oylamasına sunduğunda, halk oylamasında da e, gerekli olan yarıdan fazla oyu aldığında bu gayet yeterli bir uzlaşmadır.
Hı hı.
Ve bakın Türkiye'de de o kadar bahsedildiği kadar yüksek bir çatışma da yok. Yani bir parti yüzde elli oy alıyor.
Hı hı.
Ee, M H P ve H D P seçmenine soruyorsunuz sizin ikinci tercihiniz nedir kendi partiniz olmasaydı diye. AK Parti diyorlar.
Hı hı.
Ee, şimdi kamuoyu araştırmaları uzmanlar açıklıyor. Seçim sonuçlarını tahlil ediyorlar.
Hı hı.
Biz de ettik. Ee, C H P'den yüzde üç oranında bir kaymanın, yani C H P seçmeninden normalde yani e, hayatında C H P'ye oy vermiş, daha önce C H P'ye oy vermiş bir seçmenin yüzde üçlük bir seçmen diliminin bu seçimde AK Parti'ye oy verdiği bunu söylüyor rakamlar bize.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla öyle e, çok da büyük uzlaşmayı gerektiren, yüzde yüz bir uzlaşmayı gerektiren bir bölünme, bir yarılma yok ülkede.
Yok diyorsunuz. Hı hı.
E, dolayısıyla bu e, yeterli sayı sağlanarak, farklı aktörlerin e, görüşü alınarak bu sağlanabilir. Bakın AK Parti'nin yani e, geçen dönem mecliste e, yapılan anayasa görüşmelerinden önce de bir anayasa taslağı vardı.
Hı. Hı hı.
O taslak aylarca e, partinin web sitesinden ilan edildi, anayasa görüşçülerinden, hukukçularından görüşler alındı, sendikalardan görüşler alındı, sivil toplum örgütünden görüşmeler alındı, gazeteciler katkıda bulundu, akademisyenler katkıda bulundu. Çok geniş uzlaşmayla çok ideal bir metin ortaya çıktı.
Hı hı.
Ama hayata geçemedi siyasi olarak.
Evet.
Yani uzlaşma bu konuda e, sağlamamız gereken yegane şart değil. Evet, uzlaşma sağlanırsa güzel olur. Bu uzlaşma ne kadar geniş tabanlı olursa o kadar iyi olur.
İyi olur.
Fakat e, geniş tabanlı bir uzlaşmanın sağlanamadığı durumlarda da daha e, farklı bir uzlaşma metoduyla, yeterli sayıyı sağlayacak bir uzlaşmayla, sivil toplumda yapılacak bir uzlaşmayla e, anayasalar yapılabilir.
Hı hı.
Bunun örnekleri çoktur.